Atatürk Üniversitesi birçok bölümün ortak olarak almış olduğu dersler arasından temel bilgi teknolojileri bir dersi dikkat vize sınavında çıkabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İzledikten sonra sınava girebilirsiniz ve aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açarak takipte kalmanızı ve aynı zamanda YouTube'daki videolarımızı beğenmenizi rica ederiz. Şimdi başlayalım derse. Dikkat, vize sınavında çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisinde bilgisayara arama yaparken son 3 harfi AÖF uzantısı .docx olan dosyanın arama kriteri doğru olarak verilmiştir? AÖF.docx. Bayağı basit bir soruymuş. Yukarıdakilerden hepsi sistem pencerelerinden görüntülenebilir. Bunlar nelermiş? Yüklü olan işletim sistemi bilgisi, işlemci özellikleri, ana bellek boyutu. Aşağıdakilerden hangisi sistem yazılımları arasında yer almaz? Oyun yazılımları. Belgenin yazdırılmadan önce kenar boşlukları ile kağıt üzerindeki baskının ne şekilde olacağının görüntülenmesini sağlayan komut aç komutudur. Aşağıdakilerden hangisi Linux işletim sisteminin temel özellikleri arasında yer almaz? Microsoft firması tarafından üretilmiş olması. Yukarıdaki hepsi Windows 10 işletim sisteminde oluşturulan çocuk hesabı özellikleri arasında yer almaktadır. Bunlar web sayfası kısıtı, zaman sınırı, kullanılacak uygulamaları belirlemedir. Aşağıdakilerden hangisi büyük miktarlardaki verileri depolayıp bu verilere hızlı bir erişim sağlanmasına ve bu verilerden raporlar hazırlanmasına imkan veren yazılımlardır? Hangisiymiş? Veri tabanı yönetim sistemleri. Yukarıdaki ifadelerden hepsi veri işleme türlerindendir. Bunlar nelermiş? El yordamı, mekanik, elektromekanik.
Donanımlar arasında bağlantıları sağlayan ve iletişim için veri yolları sunan donanıma anakart denir. Etkin pencereyi yenilemek için kullanılan tuş F5'tir. F5'e basarak sayfayı yenilemiş oluyoruz. Bilgisayarı oluşturan veya bilgisayara takılabilen her türlü fiziksel parçaya verilen genel isim donanımdır. Aşağıdakilerden hangisi 600 sayısının 16'lık tabandaki karşılığıdır? Bunu Google'dan biraz baktık. 258 sayısını bulduk. Vakumlu tüpler, lambalar kullanılarak üretilen oldukça büyük boyutlara sahip ve çok fazla enerji ihtiyacı duyan bilgisayarları içeren bilgisayar kuşağı birinci kuşaktır. Aşağıdakilerden hangisi kişiselleştirme penceresi yardımıyla yapılabilecek ayarlar arasında yer almaz? Hangisi yer almaz? Tarih ve saat ayarı. Şimdi bu soruya dikkat edin. En başta bir soru yok. Ondan sonra açıklamasını yapacağım. Yukarıdakilerden hepsi Windows 10 işletim sisteminde oturum açma seçenekleri arasında yer alır. Parola, PIN ve dinamik kilit. Şimdi hepsi diye düşünüyoruz. Hatta öyle gördük. Ama bunun sadece 1 ve 2 olma ihtimali de var. Bunu yani bu kısmı araştırmanızı tavsiye ederim. Paint uygulamasında renk kutusundan alınan renk ile serbest çizim yapma imkanı sunan araç kalemdir. Bilgisayarlarda işletim sisteminin dışında kurulmuş olan programların sistemden kaldırılmasında veya yeni bir programın yüklenmesinde kullanılan denetim masası ayarı programlar ve özellikler ayarlarıdır. Bilgisayardan silinen dosya ve klasörlerin tekrar geri alınabilmesi için tutuldukları klasör geri dönüşüm kutusudur. Not defteri uygulamasında geçerli belgelerin kapatılarak yeni bir metin belgesi oluşturulması için verilen komut dosya ardından da yeni kısmına tıklayarak yapıyoruz bu işlemi. Bilgisayarın sahip olduğu tüm donanımların listelenmesini sağlayan denetim masası ayarı aygıt yöneticisidir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Videoları da beğenerek kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarımızda başarılar.